Selamlar dostlar. Uzun süre oldu, görüşemedik yine. Artık videoları haftada bir falan yükleyebiliyorum. Ancak yetişebiliyorum. Biraz işte yoğunluklar var. Kedişlerle alakalı, kendi işimle alakalı. Anca baş edebiliyorum. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bizleri soracak olursanız bizler Allah'a çok şükür öyle yuvarlanıp gidiyoruz. Mücadelemiz devam ediyor. Şimdi şöyle bir durum var. Sokaktaki kedilerden geçenki videoda biraz bahsetmiştim, gebelerden. Şimdi onların videolarını izleteceğim size. Bunlardan bir tanesi 13 yaşında demiştim ama bilinen o. Yani oradaki komşunun bildiği o. Bu arada cazır cuzur sesler geliyor. Bizimkiler bir kağıdı alıp oynuyorlar. Oyun peşindeler. Onların sesleri yani, kusura bakmayın onlar için. Şimdi bakalım bir sokaktaki kedi. Evet, mahallemizin 13 yaşındaki kedisi yine hamile. Karnında bebişler oynaşıyor. Artık o kadar yaşlandık, kendine bile bakamıyor. Ne kadar kir içinde. Bunlar da bizim diğer gebeler. Şu arkadaki tecrübeli bir anne, yavrularına iyi bakan, en az 3 ay bakan bir anne. Ama bunun ilk gebeliği. Ben de şaşırdım hangisini kısırlaştıram. Evet, gördünüz dostlar. Onlardan işte ilk doğumu olacak olanı da koruma altına almak istiyorum ama işte ben bu evdeki kedileri bir hali yolla koymadan artık alacak yerim kalmadı. Evdeki bebelerle annelere gelin, anne kediye gelince bebelerden şu an izleyeceğiniz şunun güzelliğine bakın şunun. Portakal. Portakal. Ne? Bak bakayım. Suyu devirecek üstüne, görecek gününü. Yapma yapma portakal, yapma. Bu oğlumuzu 5 kez yuvalandırdım. Artık sahiplendirdim, yuvalandırdım, her neyse. Şöyle oldu. Üçünden kendileri vazgeçtiler. 3 kişi yani. Bir tanesi benim içime sinmedi.
Beşinciye artık benim içime sinen birine gidiyor bu güzel çocuk inşallah. Ve gerçekten hani ön görüşmelerimiz ve sağlam referanslar neticesinde inşallah diğerleri olmamış deriz yani. Ve zaten takibini de yapacağız. Videolarını da siz burada izleyeceksiniz. Gelelim şimdi bu kızımıza. Kızım. Kızım. Bir bak bakayım gözlerine, bakayım gözlerine. Bakışları çok güzel bu çocuğun. Bu kızımız da iki kez yuvalandırıldı. Birincisi şehir dışına, Eskişehir'den biri cevap vermişti ilanlarımıza. Fakat hayatında bu kişinin olumsuz bir şey gerçekleşti. İşten çıkarıldım. Ona iyi bakmak istiyordum ama şu an zor durumda kalacağım aşikar. Bu nedenle yani eğer ben yeni bir iş bulana kadar sahiplendirilmemiş olursa tekrar yine alırım dedi. O konu orada kaldı. Sonra bir aydan beri İstanbul'dan birisi yabancı uyruklu ama aslında Türk bir vatandaşımız onu çok istedi. Hatta dedik işte sen memleketine gidersin o zaman ne olacak, işte bir sürü bir sürü bir sürü şeyler istedik. Kadına dedik pasaportunu getir, fotokopi çekelim. Şöyle emanet etme sözleşmemiz var, bu imzalanacak, buna bir tane de Türk kefil lazım, kira kontratı falan. Kadın ne istesek getirdi. Onu anlattık işte bunun aşıları var, şu mamaları yiyecek, bu kumu kullanacak falan. İşte kısırlaştırmasının bir bedeli var, bütün bunları karşılayabilecek misin? Bir ay boyunca her şeyi okeyledi, her gün soruyordu. Benim kızımı ne zaman getireceksiniz, ne zaman getireceksiniz? Sözleşme imzalandı, fotokopiler çekildi, kefil bulundu falan. Derken yarın mesela işte teslim edeceğiz anneye. Kadın o gün caydı, vazgeçti. Dedi ki ya ben dedi işte arkadaşlarımla konuştum. Gerçekten dedi işte kedi bakmak kolay değil. İşte veteriner masrafları şu bu çok fazla. Ben de memleketime para göndermek zorundayım falan. Yani Allah kalbimi biliyor ya. Yani gönlüm o kişiyi çok istememişti. Ama bir aydan beri kendisi çok fazla isteyip yalvarıp bütün istediğimiz evrakları tamamlayıp kefilleri bize temin ettikten sonra ben artık bu yavruya iyi bakacağına inanmıştım. Ve tam ertesi gün işte evrakların imzalandığının ertesi gün kızımızı ona teslim edecekken o gün kadın vazgeçti. Şimdi diğer iki ikiz olan, aynı yumurta ikizi olan şu yavrularımıza.
Henüz bir yuva bulunamadı. Ama bir otobüs durağında tanıştığım bir bayanla iletişime geçtik. Birkaç görüşmemiz oldu. İşte bir 12-13 yaşlarında da bir kızı var. Zaten kızı çok istiyor kedi sahiplenmeyi. Evin reisiyle, işte eşiyle bir konuştuktan sonra kıza ya da işte sarılardan birine talip olacağını söyledi. Henüz haber bekliyoruz. Yani şu an bu kadar işte 1,5-2 aya yakındır yaptığımız görüşmeler içerisinde tek içe siner portakalımız oldu. Yani ben portakal diyorum ama yeni ailesi ona Bal ismini verdi. İnşallah yuvasında çok mutlu olacak. İstanbul dışında bir yuvaya gidiyor. Ortak bir noktada buluşacağız. Kendim emanet edeceğim. Durumlar böyle. Anne kedi işte ara ara kızgınlığı bir tekrar ediyor, bir konuşuyor, söyleniyor, camlardan falan bakıyor. Ama sakinlediği zaman da çok oluyor. Şu birkaç gündür sakin. Yavrularıyla falan ilgileniyor, yalıyor, temizliyor. Yavrular zaten çoğunlukla kuru mama yediği için şimdilik sadece ve sadece keyfi, yani uyurken filan anneye emiyorlar. Zaten tuvalet alışkanlıkları da var. Dış parazitlerini ben uyguladım. Geriye iç parazit kaldı. İç parazitlerin yapılması için de biraz daha zamana ihtiyaçları var. Böyle. Durumlar böyle. Bu arada dostlar, Ponçik'le Çakıl merak edenler için gayet iyiler, iyileştiler, yaramazlıklar başladı. Ponçik burada zaten kucaktan inmiyor. Çakıl da geliyor şimdi. Çakıl da gayet iyi. Çakılımızın uykusu var. Uykusu gelmiş. Bunlar 5'te 6'da kalkıyorlar tabii. Hadi sen de uyu. Bu da gelmiş elimi yalıyor. Ne oldu Ponço? Dur oğlum dur. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Evet, ben sizin anneniz değilim, anneannenizim, anneanne. Ben anneanneyim, anneanne. Anneanne. İşim var, buraları toplayacağım. Pisletmişsiniz. Ben. <laughs> Yürüyemiyorum baksana.
Şu an gördüğünüz üzere annelerinden çok beni daha çok seviyorlar. Yani beni tırmalama ağacına çeviriyorlar falan. Böyle. İçeri girmek istiyorlar, koşup oynuyorlar ama kapıyı açıp bir araladığımda bizimkiler de onları garipsiyor. Böyle hırlıyorlar, tıslıyorlar. Onlar da bizimkileri yani hani alışırlar belki ama bir savaş çıkmadan da bu alışma olmayacağı benziyor. Tabii ben hani mümkün olduğunca yine yuvalandırmaya çalışacağım. Anne kediyi işte en kısa zamanda kısırlaştıracağım. Veteriner hekimle görüştüm. Artık zaten onlar demişlerdi yani 45-50 gün, en fazla 50 gün emse yeter yani yavrular sonrasında kendine bakar diye. Biz 2 ayı tamamlayıp dedik öyle kısırlaştıralım. Anne kediyi kısırlaştıracağım, yine tedavi süreci bende. Her halükarda ben yavrularında annenin de arkasındayım. Ancak işte şu yeni ilk doğum yapacak kedimize de bir böyle yardımcı olmak istiyorum. Yani hani çok genç olduğu için o da anne olup yavrularını biraz büyüttükten sonra onu da kısırlaştırsam iyi olacak. Ve herkese tavsiyemdir. Çevrenizde gücünüzün yettiğince ne kadar çok kedi kısırlaştırabilirseniz çok iyi olur. Çünkü neden? Gerçekten artık onların başına gelen felaketlerden çok yorulduk, çok sıkıldık. Şu araba motorlarına girmesi, arabaların altında ezilmesi, kötü insanlara rastlaması, işte ne bileyim insanlar dükkanını kapatıyor, fark etmiyor ki içeriye bir tane yavru kedi kaçmış. Mesela adam cumadan kapatıyor, bazen geliyor, bazen gelmiyor, memleketine gidiyor, ölüm oluyor, kalım oluyor vesaire. O hayvan orada açlıktan, belki de havasızlıktan, susuzluktan ölüp gidiyor. Yani türlü türlü felaketler geliyor. Mesela biz ortalama bir hesap ettik. Biz dedik ki 10 yıl doğuruyor diyelim ki kedi. Halbuki 13-14 yaşında doğuran da hamile olan da var yani. Belki de daha yaşlı. Senede 3 kez doğum yapsa, 4'er yavru doğursa düşünebiliyor musunuz? Biz böyle 120-130 gibi falan ortalama yavru sayısı ortaya çıkardık. Sadece bir kediden. Yani bu yavru ziyanlığı, yavru katliamı, yavru kedilerin acı çekmesi, bu köpekler için de geçerli. Yani günümüzde hayvanlar bin bir zorlukla yaşamaya çalışıyorlar ve pek çoğu yaşayamıyorlar. O yüzden Ponço yapma. O yüzden Ponço gel oğlum. Kamerayı devirecek de.
O yüzden yani ne kadar çok kısırlaştırma yapabilirsek o kadar daha canın acı çekmesini engellemiş oluruz. Anlatabiliyor muyum? Yani hani böyle bazıları ya günah falan filan diyenler o zaman tüm yavruları koruma altına alsınlar lütfen. Çünkü felakete sürüklenmeleri bence daha günah. Ve Allah bize bu bir akıl verdiyse, tamam mı? Bu aklı düşünüp taşınıp mantıklı olan doğru yolda kullanmamız için vermiştir sevgili dostlar. Evet, herkesin inancı var zaten. Yani hani bakıyorsun bir kediyi bile incelediğinde o tüylerine, o patisine, patideki yani o kusursuz güzelliğine baktığın zaman inançsız olmak demek bana göre, yani kimse kusura bakmasın, geri zekalı olmak demektir yani. Onları da Allah ıslah etsin diyorum. Şimdi gelelim, ben Müezza kedimin ismini neden değiştirdim ve Murtaza koydum. Şöyle dostlar, <clears throat> biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kedisinin ismi Müezza. Onunla ilgili de işte çok güzel bu hikayeyi okumuştum. İnternette de var merak edenler olursa. Ama onun kedisi dişiymiş. Yani dişi bir kediye Müezza ismini vermiş Peygamber Efendimiz. Şimdi şöyle, ben tamam bu dişiliği erkekliği çok önemsemedim. Fark etmez dedim. Ben kedime koymuş bulundum. Kedim de bu isme alışmıştı. Ben onu bulduğumda onu da böyle araba tekerinin içine girmişti. Yani çok zorluklarla çıkarmıştık. Hatta o arabanın sahipleri geldiğinde böyle arabaya bindiler. Ben koştum, kapıyı tuttum. Dedim ki 4 saat falan güneşin altında nöbet tutmuştum. Belki de anlatmışımdır önceki videolarda. Dedim arabanızın tekerinde kedi var. Siz bilirsiniz dedim ben böyle bir an. Hemen adam indi arabadan. Ne demek dedi, siz bilirsiniz ya, o da can. Yani arabayı çalıştırmaya kalksa tabii ben ona siz bilirsiniz mi bırakacağım yani. Tabii ki bırakmayacağım ama önce kapıyı tutup adamın tepkisine baktım. Sonra işte konuştuk. Onlarla verdiğimiz büyük mücadeleden sonra o kediyi kurtardık. İsmini de Müezza koymuştum. O da ona alışmıştı. Derken 4-5 aylıkken bu Müezza kedimiz ishal oldu. Derken baktım ki kanlı ishale dönüştü. Bayram tatiliydi. Veteriner hekimimizle telefonla görüştük filan. Çaresini çözümümüzü bulduk. Evet, kedimiz iyileşti ama o esnada benim büyük oğlum bana dedi ki anne dedi uzaktan dedi baba tarafından bir akrabamızın çocuğuna dedi işte Kabe ismini koymuşlardı dedi. Bu Kabe ismini taşıyan çocuk dedi bağırsak kanseri oldu ve 2,5 yaşındayken vefat etti dedi. Bazı isimler olmuyor dedi. Nedense dedi. Yani bazı işte insanlar, canlılar bazı isimleri taşıyamıyor. Ya da biz mi kadrini kıymetini bilemiyoruz? Bizde mi bir şey oluyor da bu enerji şeysi oluyor bilmiyorum diye söyledi. Tabii ben hani çok böyle duyduğum zaman etkilenen biriyim bazı şeylerden. Ben de dedim ki çünkü kedi de müezzaya alışık, nasıl yapsak ona benzer hani böyle seslenince onu çağrıştıracak bir isim buldum. Murtaza dedim. Murtaza ismine de çok çabuk alıştı. Fakat Murtaza da bize çok uzun gelince biz oğlumuza Murti diyoruz. Artık onun adı Murti oldu. Ebru'cum bunu da senin için anlatıyorum. Çünkü tek merak eden sen olmuştun. Durumlar böyle. Herkese sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. İnşallah benden ve benim gibi insanlardan dualarınızı eksik etmeyin. Bir yola çıkmışız, mücadele ediyoruz. Faydalı olmak için canlarımıza. Bu yolda işte biraz emek istiyor, zorluklar, insanlarla uğraşma zorluğu. Yani gönlümüze göre olsun. Örneğin bütün hayvansever dostlarımızın istediği gibi ben de bir böyle bahçeli ev hasretiyle yanıyorum. Yani kiracı olduktan sonra ha buranın kirasını ödemişsin ha oranın. Ama işte İstanbul'da maalesef ki bulunamıyor. Belki de vardır, bize düşmüyordur. İnşallah yani dualarınızı eksik etmeyin ki şurada böyle mağdur olan kedilerimle birlikte gideyim bir bahçeli eve oturayım. Herhangi barınaktan ya da barınaklardan birkaç tane köpeğimizin de gözlerine bakarak onların da hayatına dokunayım istiyorum. Yani ömrümün kalan kısmını bu şekilde devam ettirmek istiyorum. İnşallah tüm hayvansever dostlarımın da benim de gönüllerimizdeki muratlarımızı verir Rabbim. Birbirimize duacı olalım, dualarımızı eksik etmeyelim. Hepinizi çok seviyorum. Yani güzel afilli yorumlarınızı yine bekliyorum. Allah'a emanet olun. İstanbul Esenler'den kucak dolusu sevgi ve selamlar gönderiyorum. Masayı bile sallamaya başladı benim çocuklar. Görüşmek üzere.